O elindekiler ne?
Topu.
Evet, renkli küçük toplar. Şimdi bu topları biz ne yapacağız? Suyun içine koyacağız. Peki bu toplar ne olacak? Büyüyecekler yavaş yavaş. Böyle büyüyecekler değil mi?
Hadi su doldu.
Su doldurduk. Şimdi suyun içine Hazal dökecek hepsini.
Ah,
Dök anneciğim. Evet. Şimdi bu toplar bu suyun içinde kalacak.
mavi kalmış.
Sonra bu suyun içinde büyüyecekler biliyor musun Hazal?
Bakıyorum.
Böyle şişecekler. Bak şişiyor, gördün mü?
Karıştıralım.
Bak bak bak. Gördün mü? Bak şişiyor. Toplarımız böyle şişecek arkadaşlar. Bakın burada bir tane şişti. Sen bunu gördün mü Hazal?
Evet.
Bak şurada şişti. Anam gerçekten şişiyormuş Hazal bu toplar, biliyor musunuz? Biz bunu böyle suda bekle, bekletelim Hazal, tamam mı? Sonra şiştikten sonra tekrar video tekrar videoya çekip arkadaşlarımla paylaşalım, tamam mı?
Karıştıralım.
Onlar da gidip böyle renkli toplar alıp suyun içine atsınlar. Sonra suyun içinde böyle bak bak gördünüz mü? Şişti ve büyüdü.
Aa, bir tanesi daha da.
<clears throat>
Bir tane daha büyüdü.
Bak bak görüyor musun? Bak şurada.
Şu büyüdü.
Bak bak bak. Şu büyüdü, gördün mü Hazal?
Ver.
Bak. Bak şu yeşil büyüdü.
Ver. Ver yeşili bak.
Ama alamıyorum şu anda, elimden kayıyor balon ya.
Ver.
Bak büyüdü, gördün mü? Göster. Dur bir dakika elime koyayım, bakın büyüdü. Şişiyor bu toplar. Rengarenk toplar şişiyor. Büyüyorlar.
Aa, küçük şişiyor.
Evet. Hoşça kalın der misin Hazal'ım?
Yok.
Sonra yine biz paylaşacağız bir şeyler. Şimdilik hoşça kalın diyelim bence. Ben diyorum o zaman hoşça kalın.
Böyle biraz.